Galatasaray'ın başarısız olduğu bir dönemde bir futbolcuya vedası. Bu Muslera farklı bir oyuncu. 14 yılı geçmiş. Bunca kupa kazanmış. Bence onunla onun çok kıyas edilmesinin çok doğru olduğunu düşünmüyorum.
Bir de şampiyon olmuşlar biz.
Benim kendi açımdan söylüyorum. Ben ama Dzeko'yla Tadic'in bu şekilde veda etmesinin de Fenerbahçe'ye, Fenerbahçe kurumsallığına yakışmadığı kanaatindeyim. Her ne olursa olsun toplantı salonunun fotoğrafını ben Rıdvan'a da attım. O toplantı salonunda daha önce Sayın Aziz Yıldırım'ın da Sayın Ali Koç'un da yaklaşık 50 kişinin falan sığacağı bir toplantı salonu var orada. Bakın bu toplantı salonuna yani 50'nin üzerinde de insan sığabilir. Bu hemen yanı başında olan bir yer. Burada benim kanaatimi söylüyorum, hissiyatımı söylüyorum. Dzeko ve Tadic'in davranışına yani talebine karşılık bir tepkidir bana göre bu hadise. Bir kızgınlığın olduğunu düşünüyorum Ali Başkan'ın.
Ben hemen saydım 32 kişi ilk yer orada.
Tamam, ayakta da alırız orada. 18'de ayakta. Ya bu şey değil abi. Orada tüpün olduğu yerde tencere tava.
Ya bahçede yap abi, hava güzel. Çıkın bahçeye, dışarıda güzel açık havada.
Abi tabii tencerede tava. Abi bu şey olmaz. Bu bence şu. Tadic'in ve Dzeko'nun belli ki bir şey olmuş. Bununla ilgili bir gerilmişler. Yani böyle bir talebi olmuş. Bunlar statta veda edecek. Madem siz maça çıkmak istemiyorsunuz, o zaman biz de seni tencere tava göndeririz gibi bir şeye gelmiş. Yani özen gösterilmemiş. Bana göre bu doğru bir şey değil. Bu bahane değil. Bütün personelin orada oldu. Yani bana göre Dzeko, Tadic ve Sayın Başkan arasında bir şeyin yaşandığı kanaatindeyim. Bu ilerleyen günlerde mutlaka ortaya çıkacaktır.
Ben aslında başka bir şey söyleyeyim. Burada farklı bir açıdan da yaklaşayım size. Ben Tahir abiye katılmıyorum. Arada bir şey olmadığını söyleyeyim size de. Burada bir çekim yapılıyor. Banttan bir çekim. Bir defa özensizlik burada Fenerbahçe'nin oradaki profesyonelleri. Yani öbür taraftan da çekebilirlerdi. Ve bunların hiçbiri görünmezdi. Orada başka en azından saha görünürdü. Orada pencereler var, şey var. İkincisi bu ham haliyle verildi. Olduğu gibi vermişler. Yani burada Fenerbahçe'nin profesyonellerinde de çok ciddi bir özensizlik görüyorum. Yani bu köy kulübü değil ki Fenerbahçe burası yani. Burada biraz özen göstereceksiniz. Yani orada Ali Koç arkada ne var diye bakmaz muhtemelen. Oradaki profesyoneller, Oradaki bu işi bilen insanlar gidecek diyecek ki ya şöyle dursanız daha iyi olur. Daha güzel bir görüntü olabilir. Ve orada çaydanlık gözüküyor. Dzeko'nun arkasında. Bu olacak iş değil tabii. Dışarıdaki insan tabii ki bunu böyle yorumlayacak yani.
Ya elbette bir de bunu biz mesela kendi içimizde bilebiliriz. Ama Dzeko dünyaya, Avrupa futboluna mal olmuş yıldız bir oyuncu. Bugün İspanya'da, Almanya'da, İngiltere'de Dzeko Fenerbahçe'ye veda ettiği dediğin zaman kullanılacak ve fotoğraf bu fotoğraf. Tüplü, tencereli, tavalı bir fotoğraf. Gel de anlat o zaman.
Bir de sosyal medyada mizah konusu oluyor.
Yani mizah konusu da oluyor. Maalesef bu konularda çok yanlış. Yani bu Sayın Başkan'ın eline megafonu almasıyla, otobüs hikayesiyle, tribünden aşağıya atlamasıyla filan filan böyle bazı hadiseler oluyor. Yani bu bir kızgınlık ve öfkeyle şey yapılmış bir hadise Fenerbahçe kimliğine, kurumsal kimliğine hiç yakışmamıştır. Profesyonelse bir sorumlusu varsa o zaman sorumlusu da bunun bedelini ödemelidir. Yani böyle bir şey var mı? Orada bir kameraman çekecek, bunu servis edecek. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu'nda da, Galatasaray'da da, Fenerbahçe'de de sayfaya, resmi siteye koyulan fotoğraf birisinin denetimin ve gözetiminden geçiyor. Hatta ben iyi biliyorum ki Fatih Hoca döneminde fotoğrafların, antrenman fotoğrafları Fatih Hoca'nın onayından geçiyor.
Doğrudur.
Şimdi burada bir de şu var. Bugün bu iki oyuncu ayrıldılar. Tadic havalimanında bir açıklama yaptı. Çok nezaket ve kibar bir konuşmaydı. Yani hiçbir şekilde Fenerbahçe'yi zorda bırakacak bir şey söylemedi. Mesela gönül isterdi ki orada onları bir yönetici, Fenerbahçe'yi temsilen etkili bir isim, onları havalimanında yolcu etseydi. Yani bu iki oyuncu uluslararası kariyer bakımından önemli oyuncular ve Fenerbahçe de 2 yıl içinde yani tamam kupa gelmedi ama ellerinden geleni yaptılar. Yani böyle mesela sakatlanıp da 10 hafta 15 hafta yatmadılar yani kenarda. Böyle bir kırmızı kart görmediler.
Ya şimdi Ömer Faruk abi.
Mümkün olduğu kadar katkı vermeye çalıştılar. Yani orada bir yöneticinin mesela bir sürü yönetici var böyle. Gidip bunları havalimanında yolcu etmesi daha şık olurdu, daha güzel olurdu. Bu da bence bir eksik.
Şimdi